Korktu Murat, çevir. Burayı çevirir misin?
Şimdi AVM'ye geldik. Montu var, onu da değiştireceğiz Esvark'tan. Bir de oyun parkı var. Oyun parkına gitmek istiyoruz. Bu alt katta zıp zıp varmış. Üst katta top havuzu varmış. Bir bakalım, zıp zıpı bir göstereceğiz. Orayı istemezse top havuzuna çıkaracağız. Büyük ihtimal top havuzunu daha çok sevecek. Top havuzunun olduğu yeri hatırlıyorum. Orada bir de zıp zıp da var yani. Küçük bir zıp zıp. Büyük ihtimalle orayı isteyecek. Bir baksın buraya bakalım. Yani gösteriyor, beğenecek galiba. Üst kattaki top havuzuna çıkmaya karar verdik. Şimdi Esvark'tayız. Montunu değiştireceğiz.
Burası erkek çocuk. Erkek. Kız bebek. Erkek çocuk. Bir sonraki galiba. Ay Murat ya, şu monta bakar mısın? Minnacık. Aha. Aa bak, Mihrimah montu burada. 129 lira burada, gördün mü? Şunu atsana.
Dur kızım. Bekle.
Evet. Murat burası kız bebek. Kız çocuk reyonuna gitmemiz lazım. Aa bak. Burası.
Mihrimah montunu aldık. Buğra çok huysuzluk yapınca ben burada bebek bakım odasına, alt kattaki bebek bakım odasında uyuttum. Emzirdim, uyuttum. Şimdi onların yanına gidiyorum. Onlar üst kattaki top havuzuna çıktı. Orada eğleniyormuş. Aradım, sordum tam olarak neredesiniz derken eğleniyormuş. Sıkıntı yokmuş. Zaten Mihrimah seviyor top havuzu tarzı yerleri. Biraz oynar. Oradan sonra da artık yemek yer, çıkarız diye düşünüyorum. Buğra biraz uyursa iyi olur. Aslında ben de onlar uyurken, pardon <laughs> Mihrimah oynarken ben de bir açık alana çıkıp hava alabilirim. Buğra da uyuyor hazır.
Bu AVM Bayrampaşa Akis İstanbul diye geçiyor. Aslında Forum İstanbul'da daha yakın bize, 2 durak ya da 3 durak önceydi galiba ama çok kalabalık. O yüzden de buraya geliyoruz. Burası neredeyse bomboş ve metroda herkes orada indi. Yani orada olmaktansa bence burası daha iyi. Çoluk çocuk, hem hazır korona zamanı. Buğra hala uyuyor, şükür uyusun biraz. En azından yani o da geçsin isterim ama uyuması daha iyi huysuzluk yapmasındansa. Zaten Mihrimah'ı eğlendirmeye geldik biz bugün. Şurada Mihrimah, burası böyle bir oyun alanı. Ben de çok ses var diye buraya geldim. Uyanırsa geçerim ben de içeri. Şimdi Buğra'nın bebek arabasını eşimin yanına bıraktım. Biraz da Mihrimah'ın yanında ben durayım diye. Çok eğleniyor. Çok seviyor burayı. Sadece burası yok. İleride de şey var. Böyle zıplamalı yerler var. Oraları da artık eşim geldiği zaman içeri girer çeker size.
Mihrimah. Eyvah. Mihrimah hadi kaymaya gidelim. Hayır. Tamam. Eyvah, benim maskem nerede?
Mihrimah hala oynuyor. Ben de şöyle Arby's'ten kendime bir kahve aldım. Buğra da uyuyor.
Çok sesli, inşallah uyanmaz. Uyanır diye de korkuyorum ama en azından ben kahvemi içene kadar uyursa, ondan sonra uyanırsa da gezer bizimle birlikte. Mihrimah Esvak'tan şu oyuncağı aldırdı, açtırdı hemen. Mihrimah çocuk menüsü aldım, yanında yapboz. Şöyle yeşili seçtim ama hepsi aynı galiba şekli. Kendime de steakhouse aldım. Şöyle büyüttüm ama pişman oldum ben bunları. Yani bu içeceği içemem. Yine bunları bir şekilde yerim de. Murat da buradan pidemden pide aldı. Onunki de geldi. Bu arada Mihrimah montunu da değiştirdik. Siyah. Bunu artık size gösteririm evde. Lahmacun mu aldın? Ben pide aldın sandım. Ye bakalım hadi. Mihrimah hamburgerci oldu gitti. Aa dur, burnunda bir şey var galiba. Bir dakika. Dur dur. Tamam. Ben şimdi Buğra uyanmadan yiyeyim. Bayağı da uyudu, belki uyanabilir. Şimdi eve gideceğiz. Mihrimah böyle yeni kıyafetler almıştık. O da çok istedi, giydirdik. Şu pijama takımı büyük. 5 yok 6-7 yaş. Montu da bu. Mihrimah bakayım montuna aşkım.
Hayır.
Tamam. İstediği için giydirdik. Buğra. Ne yapıyorsun oğlum? Aslında montluk hava yok biraz da işte. Buğra. Metrodan korkuyorsun değil mi annem? Metrodan korkuyorsun değil mi sen? Seni alacağım kucağıma, metroya binelim. Binelim. Kıyafetleri de şuraya bağladık. <laughs> Ne oldu? Herkese ikinci günden merhaba. Bugün pazar günü. Mevlid kandili, Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Dün eve geldik. Evi topladım güzel bir mutfak falan da dağınıktı çünkü erkenden hemen çıkalım dışarı dedik. Çocuk odası falan her yeri topladım. Gelin görün ki şimdi evin hali bu maalesef ki. Yani Buğra da dağıtıyor, Mihrimah da dağıtıyor. Yapacak bir şey yok. Buğra'ya şimdi çorbasını içirdim. Buğra sabah kalktı. İlk kahvaltısını yaptı. İlk uykusunu uyudu. Uyandı. Kahvaltısını yaptı. Mihrimah hiçbir şey yemiyor. Çok zorlanıyoruz. Efendim annem. Evet aşkım. Çok zorlanıyoruz. Okulda da yemiyormuş. Okulda az az yiyormuş ama yani neredeyse de hiç yemiyor gibi bir şey. Bilmiyoruz ne yapacağız. Onda artık alışması lazım. Buğra da çok iştahlı bir çocuk değil. Hani mama mama dediğine bakmayın. O da çok iştahlı bir çocuk değil. Onda zorla falan yediriyoruz. Zorla bebek yedirmeyin diyorlar ama zorla yedirmezsem hiç yemeyecek. Zorla yediriyorum onu da.
Bilmiyorum artık. Yeme içme sorunu var çocuklarda. Nasıl çözülür, nasıl çözülüyor onu da bilmiyorum. Çünkü Mihrimah da bebekken çok güzel yiyordu. Büyüyünce sorun çıktı. Buğra da belki büyüyünce düzelecek. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Ben şimdi kendime bir kahve yaptım. Kahve içeceğim. Size daha sonra şeyi gösteririm. Bu arada Mevlid Kandili ile ilgili okulda Cuma günü resim çekmişlerdi. Bize kandilde gönderdi öğretmeni. Onun resmini buraya koyarım. Hemen bu videonun arkasına. Ondan sonra size Mihrimah dün aldığımız montu ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Siyah almıştık, göstermiştim. Onu göstereyim. Bir de kendim aldığım mont vardı yine Cuma günü. Onu da göstereceğim demiştim. Unutmuşum. Onu da size gösteririm. Ben size şimdi montları göstereyim. Bunu da göstermek istedim. Bunu videolarda gördünüz ama bu Buğra'ya biz bunu alalı bir ay falan olmadı. Bu bir yaş. Biraz Buğra'ya büyük. Ama tüm kış giyeceği için, yani Aralık'ta da bir yaşına gireceği için böyle bunu eve beklen almış eşim. Ben normalde mavi falan istiyordum. O sarı almış. İyi ki de almış aslında. Sonra da beğendim. Şöyle böyle katlıyorum kollarını büyük olduğu için ama tüm kışı geçirir. Tabii ki seneye giyemez. Seneye zaten şey var. Montu var. Böyle. Biraz oyuncak sesi çıkabilir. Buğra yanımda huysuzluk yaptı o yüzden. Hala da ağlayabilir. Bilmiyorum, 2 dakika hemen bunları göstereyim. Çünkü Mihrimah da geldi. Bu da Mihrimah montu. Normalde siyah tercihim değildi. Siyah istemiyordum ama kahverengi ve siyah kalmıştı. Siyah daha güzel duruyordu. Ben normalde bu sene hep böyle pembeler falan giydiği için bu sene böyle açık mavi istiyordum. Ama onun bedeni olmadı. Gittiğimde hiç yani en kötü pembe, lila falan, mor öyle alırım dedim ama yoktu yani. Başka mağazaya da gidemem çoluk çocuk diye gitmişken değiştirdim. Sonra da bunu saklarız artık, Buğra da giyer. Böyle aslında Mihrimah'la Buğra'nın montu da ne kadar uyumlu oldu bakın. Şimdi bir de benimkini gösterelim. Mihrimah ver anneciğim onu bana. Buğra çok ağladığı için doğru düzgün çekemedim aslında. Kahve bardağım orada çünkü Buğra istedi. Verdim eline. Böyle bir kere daha göstereyim. Mihrimah burada oyun oynuyor. Yine bir çamaşır sepetim var. Kurutma makinesi olduğu için yani çabucak yıkayıp kurutmaya atabiliyorum hızlı hızlı. O pijamayı mesela çok beğendim. Yıkıyorum, yıkıyorum, kurutuyorum, kullanıyorum. Çok hoşuma gitti. Birkaç tane daha alacağım onu. Ben Buğra doğmadan önce pazardan hatta göstermiştim. 15 liraya almıştım. Anneciğim neden paylaşmıyorsun kardeşinle? Neyse, Buğra'nın galiba uykusu gelmiş. Bana öyle geliyor çünkü zaten huysuz. Şimdi 5 katı huysuz. Gideyim ben onun altını falan değiştirip uyutayım. Bu ses kombinin sesi. Kombiyi açtık. Hava biraz serinledi. Mihrimah karnım ağrıyor, karnım ağrıyor deyip duruyor. Dün de söylüyordu aslında ama dün çok fazla çişini tuttu oyun oynarken. O yüzden karnı ağrıyor diye düşündüm. Sonra gece de kalktı. Karnım ağrıyor dedi. Ağrı kesici verdim.
Hani yine dedim hani çok fazla çişini tuttu belki ağrı yapıyordur diye. Bugün de yine karnım ağrıyor diyor. Göbek deliğini gösteriyor. Şimdi eşim onu hastaneye götürdü. Aslında daha önce götürecekti. Biz dedik ki idrar tahlili isteyecekler. Orada da eşim götürecek sonuçta uğraşamaz idrar tahlili vermeye. Dedik çişini yapsın, şişeye koyalım, öyle götürsün. Hani hazır olsun diye. Ama inadı tuttu, yapmadı. Şimdi inşallah yolda falan altına kaçırmaz, zor ya tek kıyafet koydum. Onlar gelene kadar da ben çorba yapacağım. Buğra, ben Mihrimah içmiyor zaten çorba, hiçbir şekilde içiremiyorum bebekken içeride ama. Böyle bir çorba yapıyorum. Size bunu da göstermek istedim. Çok kolay, çok pratik bir çorba. Kışın çok güzel gidiyor. Brokoli, bir tane brokoli koydum. 3 tane havuç koydum. Bir tane patates, soğan. Bunları doğradım böyle gelişi güzel. Tuzunu koydum. Birazcık yağ koydum. Sıcak su koydum. Kaynatacağım. İyice bir kaynadıktan sonra sebzeler yumuşadıktan sonra blenderdan geçiyorum. Bu kadar kolay. Akşam yemeği olarak zaten en son halinde gösteririm. Burayı da ayıracağım. Çünkü devamlı ısıtıldığı için, hani biz ısıtıp yediğimiz için çok da fazla yaptım. Hani devamlı ısıtılan şey taze gibi olmuyor. Buğra'ya 2 gün falan veririm bu çorbayı. Onu ayrı bir tencerede ayrı ayrı ısıtırım. Bir de fırında patates ve biraz mantar vardı. Eşim seviyor, mantar yapacağım. Yanına dedim pilav vesaire bir şey istiyor musun? Hiçbir şey istemiyor eşim. Sadece çorbayla mantarla patates yiyecekmiş. Onlar gelene kadar da artık çorba pişsin. Geri kalan da kolay fırına koyma yemeği. Onları da onlar geldikten sonra yaparım. Size de anlatırım inşallah. Bir sorunu yoktur. İdrar yolu enfeksiyonu vesaire. Bilmiyorum, inşallah yoktur. Çorbayı blenderladım durmuyor diye buranın kapağını açtım. Burada plastikler var. Şu yanmıştı tavadan. Buranın yaptığına bakın. Hepsini çıkarıp içine giriyor. Oğlum içine girmesen. Şimdi yukarıdakiler kaldı. Böyle karışık koymamın sebebi Buğra dağıtıyor. Ben hızlı hızlı karışık karışık koyuyorum. O yüzden şimdi size çorbamı göstereyim. Buğra Bey çok ağladı. Şu an kucağımda şöyle blenderladım çorbayı. Buğra'yı da böyle kaseye koydum. İçine küçük küçük ekmek doğradım. Soğusun. Onu yedireceğim. O da acıkmış. Mama. Mama. De bakayım mama. Bak mama. Ben şimdi soğutayım, yedireyim, iyice bir acıktı. Mama. Mama. Tamam, şimdi ben oğluma mama vereceğim.